Herkese Av Yayıncılık'tan tekrar merhabalar. Bugün sizlerle beraber ünitenin ikinci konusu olan madde ve ışık. Daha doğrusu ışığın maddelerden geçebilme durumu saydam, yarı saydam ve opak maddelere bakacağız. Şimdi arkadaşlar ışık ilk önce bir maddeyle karşılaştığı zaman farklı durumlar gözlemlenebiliyor. Bazen ışık maddenin içinden geçebiliyor, bazen de geçemiyor. Bu da neye bağlı? O maddenin inceliğine, kalınlığına, neden yapıldığına göre değişiyor. Örneğin camdan ışık bakın geçiyor ışık ışınları. Yağlı kağıttan biraz geçiyor ama tahtadan hiç geçemiyor. İşte biz burada saydam, yarı saydam ve opak terimlerini kullanacağız. İlk önce saydamdan başlayalım. Eğer bir madde ışığı tamamen geçirebiliyorsa içinden bu maddelere biz saydam madde adını veriyoruz. Günlük hayatta saydam maddeler neler mesela? Cam, hava, su, streç film, şeffaf bant gibi bazı maddeler arkadaşlar, işte gözlük camı gibi, lam lamel camı gibi, yani camdan yapılan her şey diyebiliriz kısaca. Saydam maddeler, yani ışığı geçiren maddeler olarak adlandırılıyor. Bazı maddeler var ki ışık ışınlarının bir kısmını geçirip bir kısmını geçirmiyor. Biz bunlara yarı saydam diyoruz. Bakın mesela o camın arkasında bir bayan var ama ne oluyor tam hani göremiyoruz. Bulanık bir görüntü var. Peki yarı saydam malzemeler neler? Örneğin buzlu cam. Az önceki gördüğümüz mesela bu görseldeki bir buzlu camdı. İnce tül, şeffaf dosya ve yağlı kağıt bizim için yarı saydama verebileceğimiz örnekler. Işığı geçirmeyen, yani hiç geçirmeyen maddelere de biz saydam olmayan, yani opak maddeler diyoruz. Bakın kedini mesela o duvarın olduğu kısımda kedini göremiyorum, geri kalan kısmını. Orası opak bir kısım. Neler olabilir opak maddeler? İşte silgi, kitap, masa, tuğla, duvar, kapı. Yani arkasını göremediğimiz her şeyi kısaca opak madde diyebiliriz. Burada 3 tane kutumuz var mesela. Işık ışınları gönderilmiş. K kutusuna bakıyorum, ışık tamamen içinden geçmiş ve gitmiş. Demek ki K kutusunun içindeki madde saydam bir madde. Ne olabilir? Örneğin hava olabilir, cam olabilir. L kutusunun içinden biraz geçiyor dikkatli bakarsak. Yarı saydam bir madde var demek ki L kutusunda. Buzlu cam olabilir, yağlı kağıt olabilir. M kutusunun içinde ne varsa ışığı hiç geçirmemiş. Demek ki opak bir madde var. Örneğin bir tuğla olabilir. Şimdi hemen bir soruyla da pekiştirelim konumuzu. Şekilde Av Yayınları logosunun 3 farklı maddeyle kaplanmış pencere arkasından görüntüsü verilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 numaralı pencerelerin hangi maddelerle kaplanmış olabileceğini tahmin edip yazınız diyor. Mesela 1 numaraya bakıyorum. Arkasını hiç göremiyorum. Demek ki burası opak. Ne olabilir? Duvar, tahta, Kitap, her şey olabilir değil mi? 2 numarada biraz görüyorum. Yani yarı saydam olduğunu biliyorum. Ne olabilir? Mesela şeffaf dosya olabilir. Ne olabilir? Yağlı kağıt olabilir. Buzlu cam olabilir değil mi? 3 numarada görebiliyorum tamamen. O zaman saydam ne olabilir? Cam olabilir, hava olabilir, su olabilir diyeceğim.